Hocam benim 3 yaşında trafik kazasında oğlum öldü. Kan parası almam haram mıdır? Haram değildir, helaldir. İşte men katele müminen hataen ayette bir Müslümanı işte hata ile, yanlışlıkla öldüren, kasten öldürenin hükmü başka. Hata ile, şimdi trafik kazası hatadır. Kimse kasten gidip çocuğuna senin vurmaz. O zaman burada kan parası sana hak olarak İslamiyet vermiştir. Trafik de veriyormuş 50 milyar kadar, trafik sigortası falan da var herhalde veriliyor ama o da ayrı bir şey. Ama sulh olmak lazım. Yani kan parasında tabii 100 deve yani diyet meselesi. 100 deve şu anda herhalde 4 kilo altına tekabül ediyor. Bu meblağlarda anlaşılamayabilir. Kazayı yapan bu kadar veremeyebilir. Veremeyince de kavga gürültü çıkartmamak lazım. Sulh olmak lazım. İşte 20-30, 40-50 neyse anlaşmaya göre helallik vermek lazım. Bu şekilde kan parası almak helaldir. Ama ne var hoca efendi? Adam para vermeye yanaşmıyor veyahut da durumu iyi olduğu halde, müsait olduğu halde mesela benim alacağım şu kadarken o bunu vermiyor ve benim istediğim, anlaşalım dediğim rakamı da vermiyor. Ben de mahkeme açabilir miyim? Açabilirsin. Eğer ki yani mahkemede böyle bir hakkın varsa, mahkeme açmaya kanunlarda sana böyle bir hak verilmişse, mahkeme yoluyla da, ki var herhalde öyle biliyorum, mahkeme yoluyla da bunu talep edebilirsin. Bu para senin için helaldir.